Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, Coğrafya Profesörü kanalıma hoş geldiniz. Şu anda beni dinlemeniz öncelikle şahsıma ve kanala verdiğiniz değeri gösterir ki bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar belki bir arkadaşınız tavsiye etti ya da medyada gezinirken denk geldiniz ama emin olun doğru yerdesiniz. Bir dinleyenin bir daha dinlemek istediği bir kanaldasınız ve bu yüzden yorumlarda da bekliyorum sizleri. Bugünkü soru çözümümüz iç kuvvetlerin ikinci kısmı üzerine olacak. Yani orojenez ve epirojenez ile ilgili soru çözümü yapacağız. Orojenez dağ oluşumu, epirojenez kıta oluşumu anlamına gelir arkadaşlar. Bittikten sonra emin olun konuları baştan sona tekrar ettiğinizi anlayacaksınız. Çünkü biz sadece soru çözmüyoruz. Soru üzerinden konuyu anlatıyoruz tekrar amaçlı. Bu yüzden sizlerden ricam soruyu gördüğünüzde önce ekranı durdurun, çözün, sonrasında mutlaka açıklamalarımı can kulağıyla dinleyin. Beğenirseniz takip etmeyi, abone olmayı ve kendi hesabınızdan da paylaşmayı unutmayın arkadaşlarım. Hiç uzatmadan hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz. Ülkemizdeki dağlar genel olarak doğu batı yönünde uzanmaktadır. Bu uzanışın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Saygıdeğer dostlarım, Türkiye'miz kuzeyden Avrasya, güneyden ise Arabistan tarafından sıkıştırılmış olduğu için doğu batı yönünde uzanmaktadır. Bu da Karadeniz ve Akdeniz'den iç kısımlara iklimin geçemediği ancak ulaşımın geçitlerle mümkün olduğu anlamını doğurur. Ege bölgesinde böyle bir durum pek fazla söz konusu değildir. Orada doğu batı yönlü hiç herhangi bir tünel münel kazmadan geçebilme ihtimalinizin olduğu, iklimin de hemen hemen aynı olduğu bir yer haline gelmiştir. Yani cevap olarak kuzey ve güneyden yapılan baskı neticesinde böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. İkinci sorumuz, ülkemizdeki fay hatlarının aktif olması ve sıcak su kaynaklarının bulunması aşağıdakilerden hangisini destekler niteliktedir arkadaşlar? Şöyle bir düşündüğünüz zaman bir yerde bir fay hattı var ve aktif, aynı zamanda oradan da sıcak su kaynağı çıkıyor. Genç oluşumlu olduğunu gösterir arkadaşlarım. Genç oluşumlu olan bir ülkede maden yönünden zengindir, aktif fay hatları vardır, sıcak su kaynakları çıkmaktadır. Yani hareket olduğunu belirtir arkadaşlarım. Cevap olarak da Bursa olarak karşımıza çıkacak. Devam. Dağlar oluşumlarına göre kırık, kıvrım ve volkanik olmak üzere üçe ayrılır. Aşağıdaki dağlardan hangisi farklı oluşumludur? Gelin bir de bunu harita üzerinden görelim. Haritamızda turuncu olanlar kıvrım dağları, diğerleri de kırık dağlarını göstermektedir. Şıklar arasında bir volkanik dağ olsaydı onunla ilgili de haritamı verecektim ama yok. Şimdi eşleştirelim. Madra kırık dağıdır, Nur kırık dağıdır, Menteşe kırık, Yunt kırık ama Yıldız kıvrım dağlarıdır arkadaşlar. Cevap olarak da Edirne'yi alabiliriz. Devam. Aşağıdaki dağlar ve oluşum mekanizması eşleştirilmiştir. Hangisi yanlış eşleşmiştir diye bize soruyor. Dolayısıyla burada hem de volkanik olduğu için, kıvrım ve kırık dağlarda olduğu için ikisini de vermek durumundayım. Şimdi eşleştirelim yerleriyle beraber. Kaz Dağları'na bakalım arkadaşlar. Kırılma ile oluşmuş dağlardır. Kırık dağdır, doğrudur.
Tendürek Dağı yerini görüyoruz. Volkanik bir dağdır. Bolkar Dağı kıvrım dağıdır arkadaşlarım. Canik Dağları'na baktığımızda Orta Karadeniz'de bir kıvrım dağı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu yanlıştır. Uludağ ise volkanik bir dağdır. Tabii ki bu arada Türkiye'nin tek iç püskürük volkanik dağı olarak da bilinir arkadaşlarım. Cevap Denizli olacaktır. Devam. Ülkemizde en fazla bulunan dağ ve kayaç grubu aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? İsterseniz bunu da harita üzerinden göstereyim çünkü görsel daha çok insanın aklında kalıyor. Kıvrım dağlarımız, kırık dağlarımız ve volkanik dağlarımıza şöyle bir baktığımızda cevap olarak Kıvrım Dağı'nın Türkiye'de en fazla bulunan dağ olduğunu anlıyorum. Cevabım o zaman ya Bursa ya da Edirne olacak. Karşılıklarına baktığım zaman tortul kayaçlar mı daha fazladır, volkanik kayaçlar mı? Bir önceki videomda da söyledim. Dünyadaki kayaçların yüzde altmış yedilik bir kısmını volkanik kayaçlar yani püskürük kayaçlar oluşturmaktadır arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak geçecek. Devam. Aşağıdakilerden hangisi volkanik faaliyet sırasında gerçekleşen olaylardan değildir demiş. O zaman ne oluyor? Bir bakalım volkanizmanın olduğu bir yerde. Bir volkan dağımız oluyor. Bir kere alttan gelen bir basınç kendini yukarıya verdiği zaman şöyle krateri güzel, geniş, birkaç patlama sonrasında kalderaya dönüşmüş bir volkanik dağımız var. Bu volkanik dağımızın arkadaşlar hemen etrafında regosol dediğimiz taşınmış volkanik toprak bulunmaktadır ve çok verimlidir. İnsanlar genellikle volkanik dağların veya ne bileyim işte depremlerin olduğu, doğal afetlerin olduğu yerlere pek yerleşmezler diye bilinir ama bu iki afetin olduğu yer nüfus bakımından da zengindir. İşte bunun birincil sebebi arazinin verimli olması, toprakların verimli olmasıdır. Dolayısıyla A şıkkında verimli tarım alanları oluşur diyebilirim. Hemen Volkan Dağı'nın üst kısmında sağanak yağışlar yani asit yağışları meydana gelebilir arkadaşlar. Aynı şekilde iklimi de etkileyebilir. Hatta şöyle birkaç günlük değil, birkaç haftalık değil, altı yedi aylık, bir yıla yakın iklimsel değişikliklerde yaşandığı yerler olmuştur. Arkadaşlar akarsuların yatak değiştirmesi söz konusu değildir. Akarsular ancak depremden sonra yatak değiştirir. Yer kabuğunun kalınlaşması volkandan çıkan magma ile ilgilidir ki Güneydoğu Anadolu bölgesi arkadaşlarım zannedilir ki oradaki köy, kasaba ve kentlerin tamamı bir volkanik lav üzerinde kurulmuştur. Karacadağ etki alanı en geniş olan volkan dağıdır bu arada. Okyanusta yeni adalar oluşur diyor. Bunu da şöyle izah edebilirim. Eğer magma karada değil de denizde ortaya çıkarsa denizin içerisinde yarın bir gün yüksele yüksele volkanik bir ada yayını oluşturabilir. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olarak geçecek. Devam edelim. Aşağıdaki bazı jeolojik zamanların eskiden yeniye doğru olan sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Ben bunları hemen kenarda göstereyim arkadaşlar.
İlkel zaman diye bildiğimiz Prekambriyen, sonra bir, iki, üç, dört ya da diğer isimleri primer, sekonder, tersiyer ve kuaterner. Şimdi sadece bunları bilmek yetiyor mu göreceksiniz. Şıklar arasında bulamadığım, ismini bilmediğim bazı terimler var. Dolayısıyla bu zamanların diğer isimlerini de vermek istiyorum. Zaman öncesi Paleozoik, Mesozoik, Neozoik ve Antropozoik bir, iki, üç, dört olarak geçiyor. Şöyle bir sıraladığınızda C şıkkına dikkat edin. Paleozoik birinci zaman, sekonder iki, Neozoik üç ve Antropozoik dördüncü zaman olarak sıralamada doğru geçmiş oluyor. Devam. Ege bölgesinin batısında yer alan Kırık Dağları kuzeyden güneye doğru sıralarsak doğru olan seçenek aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce bir bakalım isterseniz bu Kırık Dağlara. Kuzeyden güneye doğru şöyle bir sıraladığımızda kuzeyde Kaz Dağları, hemen akabinde Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe Dağları olarak kuzeyden güneye doğru sıralarız. Dolayısıyla cevap olarak da A seçeneği karşımıza gelebilir. Devam. Ege bölgesinde Ege Denizi'ne dökülen akarsuları güneyden kuzeye doğru sıraladığımızda hangisi doğru olur? Bu sefer de akarsuları soruyor ve güneyden kuzeye şeklinde ifade ediyor. Yine aynı şekilde verelim şunları bir kuzeyden güneye doğru. Bu sefer de akarsularımızı güneyden kuzeye doğru sıralayalım. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay ve Edremit. Aslında bu sizin aklınızda daha iyi kalsın diye şöyle bir şifre de oluşturdum sizin için. Ege'nin bütün güzel kızları burada şeklinde düşünebilirsiniz. Kuzeyden güneye doğru sıralanmış halidir. Bize bu soruda güneyden kuzeye doğru dediği için de cevabımız Ceyhan olacak. Devam edelim. Sekizinci soru. Gediz Grabeni aşağıdaki hangi iki orsa arasında yer alır? Al böyle bir soru çıktı. Bu sefer de akarsular ve dağları bilmek zorundasınız sırayla. Hemen biraz önceki gibi oluşturalım. Kuzeyden güneye doğru önce Büyük Menderes, Küçük, Gediz, Bakırçay ve Edremit olarak. Şimdi de dağlarımızı Kaz, Madra, Yunt, Boz ve Aydın, Menteşe dağları şeklinde sıralayalım. Bize ne sormuştu? Gediz Grabeni. Hemen bakıyorum arkadaşlar Gediz Grabeni'ne. Bir tarafında Yunt, bir tarafında da Boz dağlar bulunmaktadır. Cevap olarak da Denizli. Umarım sınavda böyle bir tarz soru çıkarsa yapacağın işlem. Parmaklarını kullanabilirsin arkadaşım. Bir tarafını dağları, bir tarafını da nehirleri. Bir şekilde de ikisinin arasına parmaklarınızı soktuğunuzda hangi dağdan sonra hangi nehrin geldiğini de bulabilme ihtimaliniz var. Evet, diğer sorumuz şöyle. Aydın Dağları'nın kuzey ve güneyinde yer alan grabenlerde akan akarsular demiş arkadaşlar. Hangisidir? Bu sefer de şöyle bir durum var. Aydın Dağları'na bir bakalım. Yine aynı şekilde kuzeyden güneye doğru sıralayalım. Bu sefer de dağ sormuş arkadaşlarım. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay ve Edremit dedik. Hemen üzerinde Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın şeklinde, Menteşe şeklinde. E bizde Aydın Dağları dediği için hemen bir tarafında büyük, bir tarafında da Küçük Menderes'in olduğunu görebilirsiniz.
Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Ülkemizde en yüksek ve etki alanı en geniş volkanik dağlar aşağıdaki hangi seçenekte bir arada verilmiştir demiş. Şimdi burada ben biliyor muyum acaba en yüksek volkanik dağ hangisi? Ya da etki alanı en geniş volkanik dağ hangisi? Ben bu iki üç maddenin birkaç tane daha ekleyeyim, size genel bir bilgi vereyim arkadaşlar. Türkiye'deki volkanik dağlarla ilgili. Ağrı Dağı için arkadaşlar diyebilirim ama önce Uludağ'dan bahsedeyim. Uludağ tek iç püskürük volkanik dağımızdır. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek volkanik dağıdır. Özellikle Karacadağ etki alanı en geniş olan volkanik dağ olarak bilinir. Manisa, Kula ve Hatay Hassa'daki leçeler de parazit koni olarak bilinir. Hadi bugün bu soruyu sorduk. Yarın diğerleri gelebilir. O yüzden bu bilgi de işinize yarayacaktır. O zaman en yüksek volkanik dağımız Ağrı, etki alanı en geniş volkanik dağımız da Karacadağ olarak bilinmesi gerekiyor. Devam edelim. Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik dağların güneybatı, kuzeydoğu istikametinde sıralanışı. Volkanik dağlarımızın sıralanışını da sorabiliyorlar. Yani şu istikametteki dağları soruyorlar arkadaşlar. Nemrut'tan başlayacaksınız. Süphan, Tendürek ve Ağrı olarak sıraladığımızda cevap Edirne olarak çıkacak karşımıza. Evet, on dördüncü soru. Ülkemizde en etkili iç kuvvet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın bir tane soru sormuş. Ben size dört tane bilgi vereceğim. Burada iyi dinleyin. Ülkemizde en etkili iç kuvvet arkadaşlarım orojenezdir. Bunu bilelim. Cevap olarak da zaten çıkacak. Ülkemizde en etkili dış kuvvet derlerse akarsulardır. Ülkemizde etki alanı en geniş iç kuvvet derlerse epirojenezdir. Ülkemizde etkisi en az olan dış kuvvet derlerse o da buzullardır. Bakın dört tane soruyu da beraberinde vermiş olduk. Cevabımızı şurada işaretleyelim. Yani dağ oluşumu anlamına gelir arkadaşlar orojenez. Türkiye'de yaklaşık yedi yüz sekiz yüz tane dağ var bilinmesi gereken, bilinmeyen daha binlerce bulunabilir. Devam edelim. Aşağıdaki yeryüzünün şekillenmesinde etkili olan iç kuvvetlerden hangisinin etki alanı en geniştir? Gerçi biraz önce verdim ama destek olması açısından bir daha vermemde yarar var. Ülkemizde etki alanı en geniş olan iç kuvvet epirojenez arkadaşlar, onu başta söyleyelim. Etki alanı en etkili olan iç kuvvet derse orojenez, ülkemizde en etkili dış kuvvet derse akarsu, etki alanı en geniş derse epirojenez, etkisi en az olan dış kuvvet derse o da buzullar olacak. Cevabımız burada Bursa, yani epirojenez olarak geçmiş oluyor. on altıncı soru, bir bölgede oluşan epirojenez sonucu aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Epirojenez kıta oluşumuydu arkadaşlar. Görsel olması açısından size birkaç şekil göstermek istiyorum. Birinci şeklimiz kıtanın alçalması ve denizin ilerlemesini gösteriyor. Adı transgrasyondur. İkinci şeklimiz Kıtanın yükselmesi ve denizin gerilemesi anlamına geliyor. Bunun adı regrasyondur. Dikkat edin, regrasyonda yani deniz gerilemesinde kıyıda taraçaların yani basamakların oluştuğunu göreceksiniz. Şöyle bir baktığımızda kıyılarda her ikisinde de seviye değişikliğini fark ettiyseniz o zaman bu şıkkı geçiyorum. Plato yüzeylerinde taraçalanma demiş. Arkadaşlar taraça görmüş olduğunuz gibi eğimli yerlerde olur. Plato düz alandır. Akarsular tarafından aşındırılmış yukarıdaki düzlüklerdir. Bu yüzden plato alanlarında taraçalanma olmaz. Cevap olarak bunu alabilirim. Devam ediyorum. Belli bir alanda çökme demiş. Şöyle bir baktığımızda çökmeyi gösterebilirim. Dağların yüksek kısımlarından fiziki olarak aşınmış olan unsurların akarsular olur, rüzgarlar olur, buzullar olur. Bunlar bu, bu kısmı aşındırıp aşağı doğru getiriyor ve orada biriktiriyor. Orada çökelmeyi sağlıyor, kıtada da yükselmeyi sağlıyor. Aynı şekilde kıtalarda da yükselme söz konusu oluyor. Okyanus sularındaki yükselmeyi de zaten kıyıda transgrasyon olarak anlatmıştım. Kıta alçaldığında okyanus seviyesi ya da deniz seviyesi yükselecektir. Evet, cevap olarak da Bursa'yı gördüğümüze göre devam edelim. on yedinci sorumuzda. Türkiye aşağıdaki levhalardan hangileri tarafından çevrilmiştir demiş. Bu yüzden size bu levha haritasını vermem gerekiyor. Şöyle bir Türkiye'nin yerine baktığınızda Avrupa, Afrika ve Arabistan tarafından çevrelendiğini göreceğiz. Bunu unutmayalım. Yarın bir gün yine sınavda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Evet, on sekiz. İklim değişmeleri, volkanik faaliyetler ve dış kuvvetlerin aşındırma ve biriktirme faaliyetlerinin hepsinin de ortaklaşa meydana getirdiği iç kuvvet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Altını çizmemiz gereken yerler şunlar: İklim, volkanik faaliyet, dış kuvvetlerin aşındırma ve biriktirme. Tamamı arkadaşlar epirojenezi ifade eder. Hocam açıkla nasıl olduğunu. Epirojenez neydi arkadaşlarım? Kıta oluşumuydu. Kıtaların oluşabilmesi için izostatik dengenin bozulması gerekiyordu. İzostatik denge nedir? Kıtanın magma üzerindeki denge halidir. Bu denge bozulursa epirojenez meydana gelir. Ve yukarıda işaretlediğim yerler işte bu dengeyi bozan unsurlar arkadaşlar. Mesela iklimsel değişiklikler. İskandinavya dediğimiz Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkeler zamanında iki kilometre kalınlığında bir buzun altında kalmış. Dolayısıyla iklimsel değişiklikler, o dördüncü zamandaki buzul dönemi diye kastettiğimiz alanlar, evet, kıtanın çökmesine sebep olmuştur. Volkanik bir faaliyet volkanın içerideki unsurları dışarıya atıp hafifleyip kıtanın yükselmesine ya da attığı maddelerin bir yerde çökelip ağırlaşmasına sebep olabilir. Dış kuvvetlerin aşındırma ve biriktirme faaliyetleri olarak da bir dağın dış kuvvetleri tarafından aşındırılıp hafifleyip yükselmesi yanı başındaki ovanın ağırlaşıp alçalması anlamına gelir ki en güzel örnek Yıldız Dağları yükselirken Ergene Ovası'nın alçalması, Toros Dağları yükselirken de Çukurova'nın alçalması şeklinde zuhur edebilir. Evet arkadaşlarım, teker teker açıkladığımıza göre on dokuzuncu sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki jeomorfolojik birimlerden hangisi ülkemizde daha az bulunur demiş. Bakın ben size tek tek göstereyim. Kıvrım dağlar. Şöyle bir bakalım. Bayağı var. Biz az olanına bakacağız arkadaşlar. Yatay duruşlu platolar. Gördüğünüz harita Türkiye'nin plato haritasıdır. Renkli renkli olmasının sebebi de bunların şekilleridir.
oluşum biçimleridir. Mesela maviye çalan mor renkli kısım e, aşınım platolarıdır. E, siyah olan kısım volkanik platolardır. Kırmızı olan kısım e, yatay duruşlu platolardır ve turuncu olduğunu gördüğünüz yerlerde karstik platolardır. Nokta nokta olarak gördükleriniz ise karma platolardır. Yani burada kırmızılara bakabiliriz yatay duruşlu platolar olarak. Şimdi en azını arıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Tektonik göller demiş. Türkiye'deki tektonik göller özellikle en fazla bulunan göl grubu içerisinde bulunur. Dolayısıyla bu da biraz fazla. Yine tektonik ovalar demiş. Bakın Türkiye'de inanılmaz derecede tektonik ova var. Hem Kuzey Anadolu hem Batı Anadolu hem de Doğu Anadolu fay hattı üzerindeki ovaları saydığımızda bayağı bir sayı ortaya çıkıyor. Ama kırık dağlara baktığımda yedi tane topu topu arkadaşlar. Dolayısıyla cevap olarak bunu alabilirsiniz. Edirne en az olduğunu düşündüğümüz şekil. Ülkemizde en fazla etkiye sahip iç kuvvete aşağıdakilerden hangisi örnek verilebilir? Bir kere altını çizmemiz gereken kısım şu. Ülkemizde en fazla etkiye sahip iç kuvvet nedir? Biraz önce vermiştim ben bu bilgiyi size aynen bu şekilde. Ülkemizde en etkili iç kuvvet orojenezdir dedik. E, orojenez nedir? Dağ oluşumudur. Kaç türlü dağ oluşumu vardır? Orojenezde arkadaşlarım iki türlü. Kıvrım ya da kırık. Yani ben aslında şıklar arasında kıvrım ya da kırık herhangi bir dağ bulduğumda alabilirim. Hocam niye volkanik dağ olmaz? O volkanizma ile alakalı. Orojenez ayrı bir konudur. Volkanizma ayrı bir konudur. Volkanik dağları volkanizmada, kıvrım ve kırık dağları da orojenezde kabul etmemiz gerekiyor. Şıklar arasında baktığımda Bolkar Dağı'nın Adana civarındaki kıvrım dağı olarak gördüğüm için cevap Adana diyorum. Büyük Menderes Deltası bir akarsu oluşum şeklidir. Antalya falezleri dalga aşındırma sonucunda oluşur. Gölcük depremi bir iç kuvvettir. En etkili iç kuvvet olmadığı için almadık. Ağrı Dağı da volkanizma ile alakalı olduğu için onu da almadık. Bizim işimiz orojenez olması lazım. Devam edelim. yirmi birinci soru. Dağlar oluşumlarına göre volkanik, kıvrım ve kırık olmak üzere üçe ayrılır. Aşağıda harita üzerinde bazı dağlar gösterilmiştir. Yerleri gösterilen dağlardan hangisinin yeri yanlış verilmiştir diyor. Bakın dağın bulunduğu bölge, ismi, bulunduğu yer çok önemli arkadaşlarım. Ben bunu ısrarla anlatıyorum. Sınavda ısrarla Ö S Y M soruyor ve sen ısrarla bunları ezberleyemiyorum, yapamıyorum, edemiyorum şeklinde kendi kendine paylaşıma bulunuyorsun. Lütfen bir şeyleri hedefliyorsak, bir gayemiz varsa, başka yapacak bir işimiz yoksa, atanmak istiyorsak dağlarında, ovalarında, akarsularında yerlerini ezberleyeceksiniz. Bunun için kendiniz yapacaksınız. Yaparak, yaşayarak öğreneceksiniz arkadaşlar. Aa, benim masamda mükemmel bir harita var, ben bunlara bakarak çalışıyorum. Olmaz. Kendin yapmadığın, boyamadığın, yazmadığın sürece sonuç olarak başarılı olamayacaksın. Eğer böyle bir soru geldiği zaman. Ama dediğimi uygularsan kesinlikle yüzde yüz olarak söylüyorum arkadaşlar, başarılı olacaksınız. Yani konuyu bilmek bir tarafa, bunları harita üzerinde oluşturabilmek ayrı bir yetenektir ve bunun için kendinizi çalıştırmanız, geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Özellikle harita, ne olursa olsun harita. Hiçbir şey bilmeseniz en az dört beş soruyu haritada yerlerini bildiğiniz için yapabilirsiniz.
Şimdi gelelim sorumuza. Ben burada size kıvrım ve kırık dağları, volkanik dağları bir göstereyim. Yerleriyle beraber doğru muymuş yanlış mıymış bakalım. Madra Dağı. Bakın bulunduğu yerle haritadaki gerçek yerinde sıkıntı yok. Burada yeri doğru. Bey Dağları'na baktığımızda Bey Dağları'nın Antalya Körfezi'nin batısında olması gerekir. Ama doğusuna vermiş. Yani Geyik Dağları'nın olduğu mekana vermiş. İşte yanlış cevabımızı bulduk. İsfendiyar Dağları'na bakalım. Bulunduğu yer doğru. Yani diğer adıyla Küre Dağları'dır bu arada İsfendiyar Dağları'nın. Allahu Ekber Dağları'nın yeri de doğru. Tendürek Dağları'nın yeri de doğru. Kısmi olarak aşağıda bulunması gerekse de doğru. Yani cevap olarak Bey Dağları bizim cevabımız olacak. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Kıta hareketleri sonucu yan basınçlar etkisiyle yükselen yerlerde arazinin zemin yapısına bağlı olarak kıvrım ve kırık dağları oluşmaktadır. Yukarıda yerleri gösterilen alanlardan hangilerinde arazi yapısı daha elastiki bir özellik gösterir? Elastiki diyor arkadaşlarım, yani kıvrım olmasını istiyor. İlk önce soruyu anlayacağız. Elastiki bir yapıdadır dediği zaman kıvrım. Çünkü elastiki özelliğini kaybettiğinde orada oluşacak olan dağ kırık dağ olacak. Şimdi ben burada kıvrım dağı arayacağım. Yerleriyle bakalım. Hemen birinci kısma bakalım. Biga Dağları arkadaşlar kıvrım dağı olarak geçer. Evet, elastiki özelliğe sahiptir, bunu alabilirim. iki numaralı dağa bakıyorum. Kırık dağ olarak geçiyor. Yani Yunt Dağı. üç numaralı yere bakıyorum. Menteşe Dağları arkadaşlar, o da kırık dağdır. dört numaralı yer bizim Geyik Dağları'nın olduğu yeri gösteriyor. Kıvrım Dağı'dır. dördü de alıyorum. Ve beş numara Nur Dağları'dır. Nur Dağları da kırık dağlardır. Cevap olarak evet burada bir ve dördü kabul edebiliriz. Evet arkadaşlarım, beni dinlediniz, vaktinizi ayırdınız. Allah hepinizden razı olsun. Umarım kendinize en azından nasıl çalışabileceğinize dair bir yol çizmenizde yardımcı olmuşumdur. Eğer beğendiyseniz mutlaka videonun yorumları kısmında görüşmek isterim ve kendi hesabınızdan da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çünkü biraz daha böyle kuytuda kaldık gibi, bu kanalın daha da büyümesi, daha da gelişmesi lazım. Anlatımlarımızı görüyorsunuz. Doğru düşünelim, duygularımızla hareket edelim. Gerçekten eğer beğendiyseniz de paylaşım yapmayı unutmayalım. Diğer soru çözümlerinde sırasıyla hepsini de çözeceğim. Buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.